Bidat ehli adamlara, hayız kadın namaz kılar diyen adamlara fetva soruyor bizim millet. Ya! Geçen sapıkların başının bir tanesi Ümre'ye gitmiş. Onu da götüren de benim bir adamım yani. O da onu bulmuş, başka hoca bulamamış. Götürmüş onu Ümre'ye. Ya diyor yemek yiyemedik diyor şeyde ya, lokantada. O da diyor fırça atıyor önüne gelene diyor. Kardeşim yemek yiyeceğiz, ne rahatsız ediyorsunuz falan. İyi ki de sinirli sert herif. Yoksa hep yanlış fetva verecek yani. Allah'tan kovuyor milleti falan. O da hoşuma gitti. Allah bunlara hep böyle bir iticilik ve terslik nasip etsin de millet de onlardan cüzamlı gibi kaçsın. E şimdi adamdaki şimdi ben oradan başka bir şey çıkarıyorum tabii. O da diyor ki yani hocaya çok soru soran var falan. Rahatsız ettiler. O da diyor senin gibi değil diyor. Sen diyor huy, yumuşak huylusun diyor. O diyor herkesi kovdu falan. Elhamdülillah dedim. Kovsun dedim falan. E tabi hayızlı olsan Kabe'ye gir diyecek herif kadına. Öyle bir hoca yani. Götürmüş onu falan. Ben şimdi oradan kafayı taktım. Ya senelerdir bu adamların ne mal olduğunu bas bas bağırıyoruz. Hala Mekke'de, Medine'de adamları gören bizim Türk milleti fetva soruyor. Yani ne kadar ilginç bir durumdayız ya. Ya bu adama fetva sorulur mu? Adam zaten kader inkar ediyor, alın yazısını inkar ediyor, helal haram diyor, namaz üç vakit diyor, baş açık namaz kılınır diyor, her şeyi diyen bir adam. Bu adama fetva soruyor Mekke'de bizim hacılar. E durum bu. O zaman e, hala biz bu meseleleri daha millete duyuramamışız. Yani burada Kadıköy'de birisi sorsa bir şey demeyeceğim de. Nişantaşı'nda birisi. Mekke'de giden yani, Mekke'ye giden. Şimdi Mekke'ye gidenler de tabii safkan değil. Mekke'de karıştı tabii şimdi. Eskiden Mekke'ye gidenler biraz dindar idi bir şeyler. Şimdi Mekke'ye herkes efendim hocalar diyor ya hadis-i şerif ahir zamanda hocalar meşhur olma veya tüccarlar ticarete, hocalar şuna, herkes bazı sofiler gösterişe, ümre işi artacak. Hadis-i şeriflerde var böyle bir şey. Yani o zamandayız şu an. Umre ve hac işi de artık şeye girdi. Yani böyle bir çeşitli malzeme vesilelerle kullanılmaya çalışılıyor. Allah cümlemize ihlas nasip etsin. Gösteriş için gitmekten muhafaza etsin. Amin. Ve lakin yani millet fetvayı kimden alacağını bile daha anlamış değil. Yani biz burada bir şeyler anlattık, dinlettik zannediyoruz ama boşluk var. Çok boşluk var. Onun için biz bu meselelere iyi temas etmemiz lazım. Daha iyi okumamız lazım. Daha iyi okutmamız lazım. Millete dinini güzel anlatmamız lazım. E bu da kitap yazmadan olmaz. Her fetvayı biz burada sohbette nasıl verelim? Dünya kadar detay var bu kadınların meselelerinde. O kadar tafsilat var. Bak yüz kırk sayfa sırf bu konu. Sırf bu konu yani mesela. Ya bu çok ince bir mesele.